Ona tatlı, yumuşak bir tarzda, tarzda hitab edin. Olur ki aklını başına alıp düşünür, öğüt dinler yahut hiç değilse biraz çekinir. Soru bu. Diyor ki buradaki diyor kitabın diyor böyle söylemesinin hikmeti nedir? Dilerseniz biraz ya ben de dedim hay Allah Allah. Evet. Buradaki hitap Hazreti Musa'ya yapılan hitaptır. Allah'ın izniyle. Firavun'a karşı yapılan hitaptır. Şimdi öz itibariyle bir toparlayayım. Taha suresi yirminci sure. Şöyle bakalım. Firavun bir gün anlatılan o ki rüyasında rüya görüyor. Onun tahtını, parasını, pulunu, mülkünü başına çalacak birisi geliyor. İşte sihirbazlara, büyücülere neyse söylüyor. Ne yapacağız, yapacağız. O diyor ki böyle böyle. Ha bu arada Yusuf suresini işlemiştik ya, bayağı geçti. Hatır, az çok hatırlarsınız. İşte Yusuf, Hazreti Yusuf aleyhisselam ailesini getiriyor Mısır'a. Onlar orada yerleşiyor. Ama dikkat edin bak, first class olarak yerleşiyorlar yani. Vice President'ın ailesi geliyor. Tamam mı? First class olarak yerleşiyor. Bak dikkat edin. Sonra zaman geçiyor. Bu insanlar o insanlara köle oluyor. O kadar köle oluyor ki yani en ağır işlerde çalıştırıyorlar. Şimdi mesela bakıyorlar o piramitler diyorlar ya, piramitleri şu anda yapamıyorlar mesela. Nasıl diyorlar ya o zamanki yani vinç yok. İşte kaldıraç indireç yok. Bakıyorsun bir tanesi şu oda kadar. Taşın bir tanesi. Yani nereden diyor getirdi bunu diyor. Nasıl üzere çıkarttı diyor yani. Şu anda mesela kafayı kaşıyor kaşıyor bulamıyor adam mesela bunu. Nasıl yaptı ya bunu diyor. Yani hangi hangi teknoloji yaptı? Gerçekten de öyle. İşte tonlarca insan ölüyor onları yaparken. Onlarla çalıştırıyorlar. Bu yetmezmiş gibi rüya görüyor. Anlat, aklımda kalana göre. Kitapta tam olarak detaylı hatırlamıyorum e, o tarafın geçtiğini. E, oradaki büyücüler diyor ki veya oradaki karar çıkan şu. Bunların diyor aralarından birisi çıkacak. Senin tahtını falan mahvedecek. Dolayısıyla bütün diyor doğan diyor erkekleri öldür, kızlarını diyor sağ bırak.
Yapıyorlar. Kızları da sağ bırakmasının sebebi ne? Kötü niyetle. Yani kötü bir niyetle şey yapıyorlar. Öyle hayrına değil yani. Herkesin bir planı var. Bir de Allah'ın bir planı var. Allah plan yapanların en hayırlısıdır. Sonra bir tanesi de çocuğu doğar doğmaz korkuyor. Anne korkusu demek ki. Anne e, savunmacılığı. Allah kalbine ilham ediyor. Nehre bırakıyor çocuğunu başıyla beraber. Allah diyor gönder. Onu da bu öldürten kişinin eşi görüyor. Bakıyor ki nehirde bir tane çocuk ağlıyor. Belki kalbi yumuşuyor. Ondan sonra alıyorlar, diyorlar ki ihtimal bu da bu da bir İbrani'nin bebeği, korktu demek ki öldürecekler diye. Bari diyor bir tane bir tane de bunu besleyelim diyor yani. Çoğunu öldürdük nasıl olsa. Bir tane de bunu besleyelim. O, o insan da Musa peygamber. Evet. Sonra bebek kimseden emzik almıyor, beslenmek istemiyor. Diyorlar ki tamam birisi bulalım buna. Gidiyorlar annesini getiriyorlar. Ondan alıyor emziği. O şekilde annesiyle beraber sarayda güzel bir şekilde Allah'ın izniyle büyüyor. Evet. Ama bak korkunç bir dehşet var yani burada. Düşün yani. Senin seni köle gibi çalıştıran ve seni yok etmeye çalışan bir insan var karşında. Bu Hazreti Musa'nın karşısında işte Firavun. Sonra bir hadise oluyor. Hâzâ amlü şeytan diyor. İşte şeytanın işlerinden bir iştir bu. Çünkü oradaki insanı görünce uzaklaşıyor, güneye gidiyor, evleniyor. Allah peygamber olarak seçiyor ve seçerken de bu tebliği, bu tebliğ metodunu veriyor bize. Neymiş? Nereden başlayalım? Evet, şuradan başlayalım müsaade edersen otuz sekizden. Aslında kırk dördü işleyeceğiz ama otuz sekizden biraz biraz başlayalım da hem o e, Kur'an-ı Kerim'in en çok tekrar eden kıssasını okuyoruz, hikayesini okuyoruz. Yani hikaye deyince yaşanmamış gibi anlamayın. Yaşanmış bütün ehli kitap dediğimiz Hristiyan, Yahudi, Müslüman hepsi inanıyor bu, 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 bu hikayelere. Kendilerine göre biraz değişik şeyler var ama inanıyorlar. Evet, tamam. O vakit annene ilham edip dedik ki onu bir sandığa yerleştirip denize bırak. Deniz onu sahile atsın. Bana da ona da düşman olan bir onu alsın. Ve ey Musa, nezaretim altında yetiştirilmen için sana karşı insanların gönüllerinde tarafından bir sevgi bıraktım. Evet. Demek ki o Hazreti Musa Allah'ın kalbine sevgiyi yerleştiren kim? Allah. Kalpler, yani arkadaşlar şunu iyi, iyi bilmeliyiz. Kalpler Allah'ın elindedir. Abi this is impossible. For Allah nothing impossible. Allah için her şey mümkündür. Hiç bilmediğim bir şey. Düşünsene ya, seni yok etmeye çalışan birisi var yani. Bitti. Diyorsun ki finish. Her doğan çocuğu öldürüyor. Ne oluyor? Bir yerden açılıyor kapı. Arkandan ordular geliyor. Karşında bir deniz var. Diyorsun ki mahvolduk şimdi. Denize dökecekler bizi. Değil mi? İki, iki tane insan var. Birisi diyor ki mahvolduk. Hazreti Musa ne diyordu? Kella, asla diyor. Asla diyor, Rabbim benimledir. Vuruyor asayı, çat açılıyor deniz. Evet. Kız kardeşin denizden seni alanlarının yanına varıp ona iyi bakacak birini size buluvereyim mi? Diyordu. Böylece seni annene kavuşturduk ki gözü aydın olsun, üzülmesin. Derken sen büyüdün, bir adam öldürdün de biz seni o sıkıntıdan kurtardık. Seni ey Musa türlü türlü imtihanlarla sınayıp yetiştirdik. Bu yüzden de yıllarca Medyen halkı içinde kaldın. Sonra da takdirimizle buraya geldin. Ne kadar özetle anlatıyor benim dediklerim şimdi size. Allah anlatıyor. Seni ben seçip peygamberliğime hazırladım. Haydi kardeşinle birlikte ayetlerim, ayetlerimle gidiniz. Sakın beni anmaktan gevşek, gevşeklik göstermeyiniz. Gidin Firavun'a, zira o iyice azdı. Ona tatlı, yumuşak bir tarzda hitap edin. Olur ki aklını başına alır yahut hiç değilse biraz çekinir. Evet. Bizim konumuz bugün bu. Karşında bir Allah'ın peygamberi var ve onun karşısında insan canisi bir insan var. Gözleri kan, gözleri sadece tahtını, parasını, mülkünü düşünen, onun içinde bebekleri katleden, bak insan değil. Doğar doğmaz bebek öldürüyor. Korkunç bir şey ya. Değil mi? Korkunç bir şey yani. Doğar doğmaz bebekleri öldüren, yani düşünsene bak, aramızdan birisinin bebeğini öldürse nasıl herkes ayağa kalkar değil mi? O sadece bir bebek öldürmüyor. Bütün doğan bebeklerin erkeklerini öldürüyor. Evet. Buna rağmen, bak buna rağmen tebliğ metodu ne ama? Ne diyor? Tatlı, yumuşak bir tarzda hitap edin. Olur ki aklı başına alır yahut hiç değilse biraz çekinir.
Şimdi karşında bu kadar cani bir insan varken tebliğ metodu olarak, konuşma tarzı olarak, üslup olarak Allah peygamberlerine bu şekilde buyuruyor. Şimdi küçücük bir sıkıntı yaşıyoruz abi. Adam abisiyle, kardeşiyle, amcaoğluyla, komşusuyla, çalıştığı kişiyle bir anda kav- kavga ediyor. Küçücük bir şey ya. Minnacık bir şey. Arabasını park ederken yaklaştırmış. Yok yukarıda yürürken ses çıkartmış. Yok yirmi lira almış haftaya verecekmiş vermemiş. Bunlar küçük şeyler demiyorum. Ama karşı şeye bak yani burada bir cani var karşında. Ona rağmen ne yapıyorsun? Tarzı olarak sen ama doğruysan tabii bak. Peygamber doğruyu temsil ediyor. Onun için doğru şekilde konuşması gerekiyor. Doğruyu doğru şekilde konuşması gerekiyor. Adam yanlış adam, tamam biz bunu yanlış adam diyoruz. Yanlış adam zaten yanlıştır. Onu bir kere doğrultması lazım kendine. Eğer sen doğruyu bir şey söylüyorsan, doğruyu temsil ediyorsan ne yapacaksın? Konuşma tarzın da doğru olacak. Yani bakıyorsun küçücük şeye kendi kendi aramızda büyütüyoruz. Veya komşumuz arasında çalıştığımız kişide büyütüyoruz. Oysa üslubumuz çok önemli. Allah bize güzel üslup nasip etsin. Allah bize güzel konuşma tarzı nasip etsin. Allah bize bu, bu kitabında buyurduğu gibi en güzel şekilde hitap etme tarzı nasip etsin. Sonra da cevap veriyorlar. Ya Rabbena dediler. Doğrusu korkarız ki o bize son derece kötü davranır. Hatta ileri gidip daha da azar. Allah cevap veriyor. Korkmayın buyurdu. Ben sizinle beraberim. Her şeyi işitir ve görürüm. Allah bizimle beraber her şeyi işitir ve görür. Yani çünkü, çünkü yaptığımız o iyilik de bir iyilik sonuçta. Sen kötülüğe, kötü adama bile iyilikle davranıyorsun. O kimin kimin faydasına? İnsanın kendine faydasına. Evet. Haydi varın da şöyle deyin ona. Rabbin tarafından gönderilen elçileriz biz sana. İsrailoğullarını bizimle gönder ve işkence etme onlara. Rabbinden bir belge ile geldik biz sana. Kurtuluş hastır bu doğru yolu tutanlara. İnan ki bize dini yalan sayıp ondan yüz çeviren, çeviren mutlaka azaba uğrayacaktır diye vahyedildi. Firavun, sizin Rabbiniz de kimmiş ey Musa dedi. Rabbimiz dedi her şeyi yaratan, sonra da onu yaratılış gayesine uygun, uygun yola koyan yüce yaratandır. Firavun dedi ki, peki o zaman önceki nesillerin durumu ve akıbeti ne olur?
Sanki konuyu değiştirmeye çalışıyor gibi geliyor bana sanki. Size de öyle gelmedi mi?
Niye?
Konuyu değiştiriyor yani.
Hmm.
Öncekileri soruyor. Öncekilerin durumunu soruyor. Kardeşim sen kendini hallettiğinde öncekileri mi kurtarmaya çalışıyorsun? Sanki konuyu değiştirmeye çalışıyor. Ama cevabı, cevap nasıl gelecek bakalım. Onların durumu Rabbimin yanındaki bir kitaptadır. O ne şaşırır ne de unutur dedi. Aldın mı cevabı? Aldın mı cevabı? Bak on numara bir cevap. Görüyor musun? Hay maşallah. Odur ki yeri size beşik yaptı, orada sizin için yollar ve geçitler açtı. Gökten de size yağmur indirdi. İşte o su ile türlü türlü, türlü türlü bitkilerden çiftler çıkardık. Hem siz yiyin hem davarlarınızı otlatın. Elbette bunda akıl, akıl, aklı olanlar için ayet, ayetler, Allah'ın kudretine, kudretine deliller vardır. Sizi ey insanlar biz yerden yarattık. Yine orada oraya göndereceğiz ve oradan tekrar biz çıkaracağız. Biz Firavun'a bütün ayetlerimizi, delillerimizi gönderdik. Fakat o bunları yalan saydı ve gerçeği kabul etmemekte direndi. Sen dedi sihirdeki maharetinle bizi yerimizden yurdumuzdan çıkarmak için mi geldin ey Musa? O halde bilmiş, bilmiş ol ki biz de senin gibi bir sihirle karşı koyacağız. Şimdi sen bizim de senin de çay, çaymayacağın, çay, caymayacağımız uygun bir buluşma vakti tayin et. Düz ve geniş bir alanda karşılaşalım. Musa, Musa karşılaşma zamanı bayram günü olsun, halk sabahleyin toplansın dedi. Şimdi şurada o kadar çok detay var ki hemen unutmayalım. Haydi varın şöyle deyin diyor bak. Ne deyin diyor? Hazreti Musa'nın dediği şu. Rabbim tarafından gönderilen elçileriz biz sana, İsrailoğlunu bizimle gönder ve işkence etme onlara. Rabbimizden bir belge, gel, belge ile geldik biz sana, kurtuluş hastır bu doğru yolu tutanlara. Şimdi ben senin yerini istiyorum dedim burada. Yok. Senin yurdunu istiyorum dedi mi? Yok. İstediği ne? Şu işkence ettiğin insanları bırak diyor, çıkıp gidelim diyor. Onun cevabı ne? Sen sihrindeki maharetinle bizi yerimizden yurdumuzdan çıkartmak için mi geldin ey Musa?
Hmm.
Onun derdi o şimdi. Adam ne söylersen söyle ona. Derdi ne? Yeri yurdu, makamı. Paranoyaklık var yani anlayacağın. Bir önceki şeydeki söyledim ya. Direkt ona bir şeyler söyleniyor. Hemen paranoyaklık var. Böyle paranoyak ne demek biliyor musunuz? Şizofrenlik yani biraz. Biraz sağlıklı düşünemiyor demek ki belki de. Hemen eskileri sordu. O diyor ki beni, bizleri bırak bırak diyor, gidelim diyor. O diyor ki sen beni yerimden etmeye mi çalışıyorsun?
Buna ne derler biliyor musun? Belasını arıyor derler. Gerçekten buna belasını arıyor derler. Firavun işlerini ayarlamaya girişti. Bütün çare ve hilelerini en usta sihirbazlarını toplayıp buluşma yerine geldi. Musa onlara yazık size dedi. Allah hakkında yalan uydurmayın. Yoksa o size öyle bir azap gönderir ki kökünüzü keser. İftira eden muhakkak perişan olur. Allah'ım bizi koru ya Rabbi. Bunun üzerine onlar aralarında tartışmaya ve fısıldaşmaya başladılar. Sonunda herhalde dediler bunlar sizi sihiriyle yurdumuzdan çıkart, yurdunuzdan çıkartmak isteyen ve en ideal yaşam düzenini ortadan kaldırmak isteyen iki büyücü. Yani o zaman öyle bir yaşam düzeni var ki insanlar şu an anlamaya çalışıyor. Wow diyorlar, nasıl yapmışlar ya bunu? Yani gerçekten çok ileri düzeyde yaşıyorlar. Yani yollar, saraylar, maraylar first class diyeyim yani o zaman, o zamanki şeye göre. O halde bütün hünerlerinizi toplayıp sıra sıra merasim düzenine, düzenine, düzeninde meydana çıkın. Bugün ölüm kalım günüdür. Kim bugün üstünden üstün gelirse iflah olacak odur. Onlar Musa istersen hünerini önce sen ortaya koy, istersen biz ortaya koyalım dediler. Hayır siz ortaya koyun dedi. Bir de ne görsün. Onların sihirleri sayesinde ipleri ve sopaları kendisine gerçekten hakaret ediyormuş gibi geldi. Musa birden içinde bir birden içinde bir endişe duydu. Endişe etme dedik. Zira sen galip geleceksin. Elindeki değneği ortaya at. Onların yaptıkları yutacaktır. Çünkü onların yaptığı sihirbaz oyunudur. Büyücü ise nereye varırsa varsın hiçbir yerde iflah olmaz. Şimdi arada iki tane fark var. Birisi sihir yapıyor, birisi mucize gösteriyor. Yani Hazreti Musa sihirbaz değil. Onların sihirine karşı Allah'ın mucizesini gösteriyor. Derken bütün büyücüler secdeye kapandılar. Dikkat ederseniz atladı bir yerde. Atladı yani. O kısmı atladı. Başka yerlerde anlatıyor onu. Harun ile Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Ya dedi Firavun, benden izin çıkmadan mı ona inandınız? Adamda ne gurur var ya. Demek ki size sihri öğreten ustanız oymuş. Ellerinizi ve ayaklarınızı farklı yönlerden keseceğim ve sizi hurma dallarına asacağım. Kimin azabının daha şiddetli, daha devamlı olduğunu işte o zaman anlayacaksınız. Mümkün değil dediler. Bize gelen bunca delillere ve bizi yaratana karşı seni tercih edemeyiz. İstediğin hükmü ver. Senin hükmün nihayet bu dünyada geçer. Biz Rabbimize biz Rabbimize iman ettik. Onun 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 günahlarımızı affedeceğini umuyoruz. Allah elbette daha hayırlı ve onun mükafatı daha devamlıdır. Doğrusu kim Rabbine kıyamette suçlu olarak gelirse onun yeri cehennemdir. Orada ne ölür ne kurtulur, ne de yaşamı hayat sayılır. Evet. Yani ne ölüm var ne de adam gibi yaşayacaksın.
Allah bizi korusun ya Rabbi. Allah'ım koru bizleri ya Rabbi. Her kim de makul ve güzel işler yapmış mümin inanan olarak gelirse onlara da pek yüksek mevkiler vardır. Zemininden ırmaklar akan Adn cennetleri vardır. Onlar orada ebedi olarak olmak üzere gireceklerdir. İşte kötülüklerden arınanların mükafatı budur. Biz Musa'ya şöyle vahyettik. Kullarımla geceleyin Mısır'dan yola çık. Asanı vurarak denizde onlara kuru bir yol aç. Firavun size ulaşmasından ve boğulmasından endişe edip korkmayın. Firavun da askerleriyle onun peşine düştü. Deniz onları öyle bir sardı ki birden yutuverdi. Böylece Firavun, Firavun halkı kurtuluşa değil, yanlış yola çıkmaza götürdü. Ey İsrail evlatları, sizi düşmanlarınızdan kurtardık. Tur'un sağ tarafında Musa ile konuşmayı size, va size vaat ettik. Size çölde kudret helvacığı, helva, helvasıyla bıldırcık lütfettik. O halde size verdiğimiz rızıkların en hoş ve temiz olanlardan yiyin ama bu hususta taşkınlık yapmayın. Yoksa gazabım tepenize iniverir. Kimi de gazabım çarparsa artık o uçuruma düşmüştür. Ve ila ahiril ayet devam ediyor. İnsan okumaya doyamıyor. O kadar çok güzel bir, çok güzel bir, çok ibretlik bir hikaye. Allah ibret almak nasip etsin. Şurada hemen not düşmüşüm. Asanı vurarak denizde onlara kuru bir yol aç. Kuru bir yol açın altını çizmişim. Hemen oradan not düşmüşüm. Tevrat'ta da varmış bu. Kuru bir yol. Dry road. Dry road. Birisi bana geldi bir gün diyor ki, yani aklımda kalan şey, şekilde söyleyeyim. Her şeyi anladım da diyor. Çok akıllı bir çocuk güya. İşte diyor yani bunu anlayamadım diyor işte. Burayı gösteriyor bana. Tevrat'takini gösteriyor tabii. Şimdi diyor, diyor yani deniz diyor. Denize vuruyor diyor. Açılıyor diyor. Tamam diyor. Orayı anladım ama diyor. Kuru bir yol, kuru bir yolu anlamadım diyor yani. Şimdi diyor açıldığı zaman diyor orada diyor şey olacak diyor işte midyeler olacak diyor. Taşlar olacak diyor. Değil mi? Bilmem ne olacak diyor.
Görünce yol var yani.
Ha. Dedim ki sen harbiden dedim o şimdi sen denizin dedim açıldığına inanıyorsun da kuru bir yola mı inanamıyorsun dedim yani. <laughs> Şimdi ya ben let me, let me, let me be clear dedim yani, tamam mı?
Amerikalı biri mi?
Ha, Amerika, İs, Am, beyaz e, İspanyol ama Amerikalı çocuk, bir tane çocuktu. Yani e, evet, şeytan bak nerelerden giriyor yani. Ya diyor tamam hepsini anladım diyor ama orayı anlamadım diyor yani. Ya mübarek oranın o kuru yol olmasından çok daha dehşetli bir şey. O oranın dağlar gibi diyor. Dağlar gibi açıldı diyor mesela. Yani düşünsene deniz dehşete düşürüyor insanı. Allah diyor bir, bir kısmı diyor ki gittik şimdi. Bir finish. Bir Hazreti Musa diyor ki ha asla diyor. Allah Rabbim yardım edecek.
Yani muhteşem bir mucize var. Bunu bütün kitaplar söylüyor. Bir tanesi, hemen onun da konusu gelmişken geçen berberde rastladım. Bir tane, şimdi kötü şeyler söylemeyeyim. Bundan yaklaşık yüz sene önce yazmış birisi. Moses and Monotheism diye. Güya kendisi Yahudi ama işte şey diyor yani. Neymiş efendim? Her sene oradaki deniz sular düşermiş. Oradan bir yol açılırmış. O zaman da o olmuş yani. Argümanı bu. E mübarek. Bir, birincisi o yol açılmadan önce insanlar dehşete düşüyor. Arkadakiler hızlanıyor. Neden? Kes, kap, kıstırdık diyor. Yani oradaki şey değil. Açıldığı zaman dağlar gibi oluyor orası. Bu bir. İkincisi on, birisi geçiyor, ikincisi geçerken kapanıyor. Bu kadar insan orada helak oluyor yani. Yani bu, bu şey değil, bu, bu denizin gelip gitme hikayesi değil yani bu. Orada anlık bir olay var. Birisi geçerken diğerinin üzerine kapanıyor yani. Sen her şeyi kabul ediyorsun. Neymiş? İşte su çekiliyor mu iniyormuş. Komik komik yani. Bunlar güya kendisi bu profesör bunu söyleyen. Yani şimdi ne diyorlar buna? İmanı şeyleri aklına inmiş yani. Akılla çözmeye çalışıyor. İnkar edemiyor diyor. Bu diyor herkes görmüş diyor. Her taraf yazmış. Oradaki sağ kalanlar da yazmış. Diğer taraf da yazmış. Diyor ki bütün history books diyor yazıyor bunu diyor. Tamam. Yani madem yazıyor ona şey bulacak. Kulüp bulacak. Yani böyle bir şey yok. Kendi kendini komik duruma düşüyorsun. Yani mucize yani bu. Adam diyor ki Nuh işte Nuh'un gemisi diyoruz şimdi. Adam diyor ki evet diyor. Bakıyorlar dağların tepesinde balık cesetleri var. Bir balık nasıl gitmiş dağın tepesine? Ne diyor? Ha diyor vakti zamanında da sular yükselmiş diyor. Onu kabul ediyor. Kabul etmesi sebebi de dağın tepesinde, ta tepesinde balığın cesedini buluyor. Oradan kabul ediyor. Ama kitap deyince hemen bilmem ne bilmem ne. Bunu kitap bin dört yüz sene önce söylüyordu. İşte eski kitaplarda daha önce söylüyordu. Şimdi adam araştırıyor araştırıyor buluyor ondan sonra inanıyor. Allah seneler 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 önce söyledi bize. Evet, özetin özeti. <clears throat> Şuna da bir işaret atalım. Evet, bu bu şekilde. Özetin özeti bu şekilde. Ee, karşımızdaki ne kadar azgın firavun vari bir insan olsa da bize düşen üslubumuzu, En güzel bir şekilde getirmek. Ha, bizim şu anda öyle bir imtihanımız yok. Mesela ben geçen hafta rahatsız oldum mesela. Bilmiyorum sen şey var mıydı?
Neden?
İşte bu e, homoseksüelleri falan izledik. Homo, tam söyleyemiyorum.
Ha.
Gay'le şunu bunu sen var mıydın bilmiyorum.
Yok.
Onları falan iz, izledik. Ben sesimi biraz yükselttim yani. Hiç farkında olmadan. Çünkü kızıyorum. Ba- yani kız, kızıyorum biraz.
Ben gülüyorum <laughs> abi.
Evet.
Bugün mola gittim, sözü buldum. Ya bu adam ya gidecek adam ama karı şeklinde olmuş.
Evet.
Kadını boyuyor. Ya ben güldüm, gülmeye <laughs> başladım. Adam bana bakıyor, diyor ki neden gülüyorsun dedim.
Evet.
Geçtim gitti. Ben gülmeye başlıyorum ben insanlar.
Evet.
Vallahi çok şey ya.
Evet. Yani eyvallah bize çok ters ve sinirlerimiz ayağa kalkıyor ama yine de biz ne yapmalıyız?
Ters ters.
Düzgün böyle güzel bir şekilde yapmalıyız. Gerçekten e, o sıkıntı bizi uğraştıracak gibi gözüküyor. Önümüzdeki on sene, yirmi sene, otuz sene. İnşallah yanılırım. İnşallah hiçbir sıkıntımız olmaz. Bir anda onlar düzelir. Ama adamlar gittikçe az, e, şimdi <laughs> düzgün konuşmak lazım ya. Gittikçe e, şeytan onlara yaptıklarını güzel gösteriyor.
Değişiyor.
Güzel oldu değil mi şimdi? Evet. Onlara şeytan yaptıkları şeyleri güzel gösteriyor. Doğru gösteriyor sanki. Yani
O insanlar öyle doğuluyor değil mi?
he, biz onu konuştuk geçen hafta. Şimdi onların argümanı o.
O işte.
He, onlar kendileri öyle zannediyorlar. Hayır. Allah herkesi düzgün bir şekilde yaratmıştır. Estağfurullah. Allah birçok insanı düzgün bir şekilde yaratmıştır. İstisnaları vardır. Handicap doğuyor, şöyle doğuyor, böyle, five percent. Ama bir şey yaparsın. O sebepler dairesinde oluyor. Ama genelde Allah'ın lütfu insanların çoğu düzgün doğuyor. Bir de düşünsene tam tersi olduğunu. yüzde doksan beşi yanlış doğuyor adam insanların.
Yanlış.
Düşün, yüzde doksan beş handicap doğuyor insanların. Düşün öyle olduğunu. Teki doğuyor konuşamıyor, teki doğuyor göremiyor, teki doğuyor yürüyemiyor. Düşünsene öyle olduğunu. Sadece beş percent, five percent düzgün olduğunu düşün. Ortalık nasıl karışır değil mi? Rezil oluruz, rezil. Yani var ya inanın rezil olurduk yani. Rezil olurduk. Savaşlar çıkardı. Yani ama ne oluyor? Allah'ın lütfu, Allah'ın bir ikramı ekseriyeti insanların düzgün doğuyor. Bazıları hikmete, bazı hikmetlere binaen sakat doğuyor. Geçen hafta onu konuştuk. Bereket olarak yine konuşalım. İnsanın içinde bazı değişik e, kötülüğe karşı meyiller olabilir. Şimdi adam sana gelse dese ki abi ben içki içmeye karşı çok şeyim var. Ben böyle yaratıldım dese inanır mısın?
Birisi gelse dese ki ya ben hayvanlara karşı çok böyle e, kötü kötü düşüncelerim var. Ben böyle yaratılmışım. İnanır mısın? Yok.
Tabii ki hayır.
Hayır. Birisi dese ki ben hırsız, ben hırsız yaratılmışım abi. Beni Allah böyle yaratmış. İnanır mısın? Yok.
Olmaz.
Kardeşim sen düzgün doğdun. Vakti zamanında bir tane kötü bir arkadaşla rastlaştın. Gittin, gördün, öğrendin bir şeyler. Sonra böyle kötü yola düştün. Aslında sen kötü bir insan değildin. Yani kendini kandırma. Aynı o şekilde de o insanların argümanı doğru değil. Yani konuştukları şeyler doğru. Yani bir, bir kendi bir şey yapmış, experience yapmış. Sonra öyle zannediyor. Hayır. Aslında doğru düzgün bir şekilde yani şey olabilir. Belki kendi içinden gelen bir şeyler olabilir ama Allah o içinden gelenleri düzeltme imkanı verir onlara. Şimdi herkes bir değil, tamam mı? Herkesin bir değil. Herkes bak beş parmak değişik değişik. Ama ne oluyor? İnsan kendine bir çeki düzen verebilir yani. Etrafından yardım isteyebilir bazı noktalarda. Şimdi hep biz de insanız kardeşim. Diyor ki insanlar şöyle. Biz de insanız. Biz de, bize niye olmuyor Allah'ın izniyle?